Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber P E S videosu at- oynuyorum arkadaşlar. Video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar yani. Video beğenin. Bunlar ne lan? Oyuna yeni şeyler gelmiş. Dur bir dakika. elli My Club. Ama bizim doksan My Club'ımız var. Bu da bir şey. Video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir tane paket var. Hiç bakmadım. Onun kutu geldi. Kaka geldi başka. Neydi? Pavel neydi o adam? Geçtik neyse. Adamı ismini unutmadık da bir ücretsiz. Lan oğlum. Manchester United'da ben ne yapayım yani? Ya geç abi ya. Ne çıkarsa çıksın. seksen sekizlik. Oğlum bu bizim adam değil mi lan? Tezgah. Tezgah. Oğlum bizim bu adam değil mi lan? Tabi oğlum bizim adam bak. Oğlum ne olmuş lan? Lan bu doksan sekize düşmüş. Alo. Herkes ne oluyor oğlum bu oyuna ya? Oğlum Oblak gene yüzlü yüzlük olmuş. Erken yüz birlik olmuş oğlum. Oyuna ne oluyor? Marquinhos sen giriyorsun artık yani. <laughs> Neyse. Bakalım bakayım bize bir onunu sikim. Bu ne be? Turnuva. Turnuva yeriz. Bu ne oğlum? Lan direkt ne oldu? E ne oldu? Tamam hadi kabul ediyorum. Dur lan kabul ediyorum. E, ne oldu? Onu mu? E ben ne yapayım? Tesadüf lan, tesadüf fi anlaşma. Dur. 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 Lan yanlış yere girdim. Dur lan nereye girdim? Karıştırdık memleketi. Burada bakalım bakayım. Şu tur etkinliğinden galibiyet gelin diyor. Ama ne var ya? Hedef tamamlayın diyor bak. Buna oyuna giriş yaptık. G Z karşı iki maç galip gelip P V P de bla bla. Siktir. Bize My Club lazım kardeş ya. Bunlar neyse daha sonra öğreniriz. O sıkıntı değil. Anam, iki tane gir gelmiş. Hadi bir elli My Club ve maçta görüşürüz arkadaşlar. Ve arkadaşlar başladık. Yallah ya bismillah. Oha oha. Bismillah adamına. Geldi Erken. Ay Erken. Erken oyuna soktum Erken demişken. Endrick yerine. Bence iş yapar. Yani bence iş yapar.
Allah lan lan kesiyorlar ya. Oğlum gel lan. Şak uzaklaştırma. Oradan Harry Kane aldı. Harry Kane yüz bir'e çıkmış, yüz bir olmuş. Oo. Oo. Lan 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 lan. Messi. Oha öyle bir atış mı var lan? Oğlum adam mor şutla uzaklaştırıyor. Oo. Gördün mü Neuer'i? Neuer da, Neuer hata yapmaz. Yapar da. Messi. Şut lan gol değil. Vinicius Junior gol değil. Oğlum gol değil. Oğlum. Oo baba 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 baba. Marquinhos içeri atamıyor. Schneider hadi at, atın lan bir şey yapın oğlum. Şşş. Kaldır. Olmadı. Vallahi ha David Villa geldi, sikildik. Ananı adam kayarak uzak. Aldı. O, yanlış yere attım. Bizim Van Dijk uzaklaştırdı. Gir Van Dijk, gir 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 gir. Gir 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 gir. Helal lan Van Dijk. Uzaklaştırdı az önce. Marquinhos, Beckham, Sneijder, Vinicius Junior, David Beckham, Wesley Sneijder, Sneijder, Sneijder direkt dibe ya. Oğlum direkt dibe. Böyle var ya dibinden tık diye geçti. Yoksa güzel gol girerdi. Adamın ka- kalesinde Casillas var. Ya ben ne yapayım? Ben bunu nasıl yedim yani <laughs> onu söyleyeyim bana. Aa, adam uzaklaştırıyor, al ben de. Oğlum Messi, Messi ve kafa atmak çok. Çok saçma bence. Aha. Oğlum ya adam akıl at bari. Oğlum Beckham hadi vur gitsin lan. Lan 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 ne oluyor lan? Şşş, Rodri. Oğlum adam attım lan. Adam, adama düz pas atsak daha iyiydi. Oo. Helal lan bizim adam. Bizim adam ismi Neuer'di. Aa, helal lan Neuer. Vurdun gitti ha. Van Dijk'tan oraya. Neuer uzaklaştır. Ama yani Messi mi kafa atacak yani o boyla? Yani. Oh. Oy, çok iyi bir pastı. Gidiyor. Rodrigo.
Ama ilk yarı bitti. İkinci yarı görüşürüz. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Nerede? Van Dijk. Schneider'den Messi gene. Messi, Mbappe. Mbappe. Alamadı Mbappe. Mbappe, Mbappe atamadı. Van, lan Vinicius Junior diyemedim. Hoppa. Lan gitmedi. Oo. Lan oğlum Marquinhos onu kessen var ya. Oğlum Ferran Torres yani bak. Koş, koskoca adam. Ben ne yapayım? <laughs> Böyle. Böyle. Böyle ara... Lan! Lan Marquinhos. Şşş. Ananı ya lan. Lan oğlum ne yaptın Marquinhos ya? Vallahi çok saçma gol yedik. Neyse. Herkes hata yapar. Bu da yaptı tabi. Ha, bir hata. Oha. Oğlum bir kesin lan lan. Oğlum ram ramparda bak lan. Ver lan oğlum. Vur lan Schneider. Schneider. <laughs> Messi Schneider. Oğlum attın yere ya. İçeride adam yok koskoca sahada. Ya kes lan Marquinhos. Aha. Messi at artık, hayır amına koyayım. Atın ya. At. Onu onu sat. O, o adam nasıl alıyor lan bizim adam lan? Aha, dur oğlum olmadı. Allah Allah. Aa, gitmiyor lan, gitmiyor lan. Lan git uzaklaşa gitsin lan. Oğlum bak. Aha bize düştü. Lan adam aldı lan. Al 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 kes lan, bir şey yapın lan. Üçe geliyorlar. Ama offside. Allah şükür offside diye bir şey var ha. Allah Allah. Hop hop. Abi üç ne ya? Oğlum üç ne üç? Ya. Schneider aldı. Ya bundan sonra maç mı dönecek? Dik uzaklaştır Marquinhos var bir şey yap lan. Vallahi sen sayende böyle oluyoruz ha. Vinicius Junior de oynamayı bilmiyor.
Ya, koş koş bari. Allah Allah. Bizim o yer olduğu yere bak abi ya. Ah. Vallahi pas yapamadık hiç. Baksana amına koyayım. Adamlar kaptırdı topa bak. Öyle pas mı atılır yani? Ara pas yani sonuçta. Ara pas. dört. Allah rızası için maçı bitsin. Adam beş atacak. Çekil gözüm. At git. Sal amına. Allah Allah. Hadi bari bir ananız. Uzaklaştır gitsin. Uzaklaştır, uzaklaştır. Uzaklaştır. Uzaklaştır kardeş. Olmadı pas yapın bari ya. Diğer maç görüşek. Tam maça başlıyorum. Bu geldi. Ne oldu? Kazandım adam. Bak şey zayıf düştü. Kazandım. Verdik elime club'ı. Ne açsak ki? Bir kutu çıksa var ya şuradan. Üf. Akıllara zarar olur ha. Burada neler var ki bakak. Barış Alper Yılmaz. Burada Ronaldo'nun şeyi var. Bence bunu deneyek. Vallahi açıyorum. Hadi bir kutu ya da kaka. Hadi. Hadi ya bir çıksa da ne olur ya. Bir şey de bir şey de olmadı yani. Bir şey de olmadı. Arkadaşlar videom bu kadar. Allah'a emanet olun. Video beğenmeyi unutmayın. Benim ee, yan kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Orada da PES tatlı ve güzel videolar paylaşıyorum. Kanala abone olun. Videoda beğenin. Allah'a emanet olun. Kendinize bakın. Hoşça kalın.